Merhaba arkadaşlar. Türkiye'nin en çok kazandıran kanalı Son Düzlük'ten herkese iyi günler diliyorum. 26 Temmuz Cuma İstanbul At Yarışı tam vereceğim. Arkadaşlar, emeğe saygı duyarak kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyorum. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar, bugün İstanbul'da gün üzerinde 9 koşuluk bir program vardır. Saat 5'i çeyrek geçe birinci koşu ile birinci altılı gayan. Saat 7'de dördüncü koşuyla ikinci altılı gayan başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, saat 5'i çeyrek geçe birinci koşuyla birinci altılı gayan başlar. Satış 2, 3 yaşlı Araplar 1400 metre çim. Arkadaşlar, burada ilk atım 2 numara İzmirli Bey'i Halit Gökçe ile. Daha sonra 3 numara Aybenova Özcan Yıldırım'la. 5 numara Aybenova Özcan Yıldırım'la. 3 numara Alesen Enes Bozdağ'la. 6 numara Hanımın Gülü Adem Aslan'la. Arkadaşlar 2, 5, 3, 6 bu 4 safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarım için yeterlidir. Arkadaşlar, daha da büyük oynayacak arkadaşlarımız bu 4 safkan haricine çıkarsa haş yapınız arkadaşlar. 2, 5, 3, 6 haricine çıkarsa benim çalışmalarımda haş yapmanız lazım arkadaşlar. Geçelim ikinci koşuya. Arkadaşlar, saat 6'ya çeyrek kala ikinci koşu. Birinci altılı gayan ikinci ayağıdır. Şartlı 3, 2 yaşlı İngilizler 1300 metre sentetik. Arkadaşlar 3 numara Atomic Monster Ahmet Çelik'le banko diyeceğim. Yıkmak isteyen arkadaşlarımız 4 numara Bebeğim oldu.
2 numara Vahşi Bavikal ve 1 numara Siyan'la yıkabilirsiniz. Yalnız ben WhatsApp grubundaki arkadaşlarımıza da bu şablonun aynısını attım. 3 numara Atomic Monster Ahmet Çelik'le bankomuzdur. Yıkmak isteyen arkadaşlarımız 4, 2 ve 1 ile yıkabilir. Saat 6.30'da 3. koşu. Birinci altılı Gayan'ın 3. ayağıdır. Şartlı 5, 4 yaşlı Araplar 1500 metre sentetik. Burada da bir numara Bileşik Kız arkadaşlar. Gökhan Kocakay'la banko dedik. Sadece bir rakibi var. O da 2 numara Perde Kız. Saat 7'de 4. koşu. İkinci altılı Gayan başlar. Birinci altılı Gayan dördüncü ayağıdır. Handikap 15. 3 yaşlı İngilizler 2 metre sentetik. Arkadaşlar burada atım 8 numara Star and Moon Müslüm Çelik'le. Daha sonra 5 numara Abdül Gökhan Kocakay'la. 2 numara The Winchester Erhan Aktur'la. 1 numara Junior İskoç Ahmet Çelik'le. 9 numara Run for Hope Eray Çizik'le ve son olarak da 6 numara Epicenter diyeceğim İlhami Göçer'le. 8, 5, 2, 1, 9 ve 6. Saat 7.30'da 5. koşu. Birinci altılı Gayan'ın 5. ayağıdır. Maiden 3 yaşlı İngilizler 1900 metre Çin. Arkadaşlar burada atım 12 numara Di Fortuna Özcan Yıldırım'la. Daha sonra 13 numara Exit Girl Akan Yıldız'la. 9 numara Şevçenko Gökhan Kocakay'la. 1 numara Hikmen Berkant Gökçe'yle. 2 numara Serdar Ekrem Enes Bozdağ'la. 4 numara Kuki Erhan Aktur'la. Arkadaşlar bu 6 safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oynayan arkadaşlarımız 14 numara Grey Gispi Mehmet Salih Çelik'le, 15 numara Vera Aykun Ali Kaçmaz'la ve 6 numara Flying'ı Ertuğrul Cankılıç'la değerlendirebilirsiniz.
Arkadaşlar 6. koşuya geçmeden evvel şunu söyleyeyim. Bugün Bursa'da birinci altılı yanı WhatsApp grubundaki arkadaşlarımızla iki misli yakaladık. 4000 yanlış mı yoksa 2166 TL verdi. Yani 4000, 4500 TL yakın bir ikramiye kazandırdık. İkinci altılı ganyanımız ise devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar zaten şeyimi Bursa yorumlarımı YouTube üzerinde yayınladım. Bakabilirsiniz de. Şayet ki sizler de WhatsApp grubuma dahil olmak istiyorsanız 0 539 930 76 55 nolu telefona isim, soyisim, ben de katılmak istiyorum diye mesaj gönderseniz en kısa sürede sizlere geri dönüş sağlanacaktır. Arkadaşlar kadın takipçilerimizde aylık 100 TL, erkek takipçilerimizde aylık 150 TL'dir. Arkadaşlar başarımız ortadadır. Sadece bu hafta içinde pazar gününden bugüne kadar bir 70-80 bin TL yakın bir ikramiye kazandırdık. Yani videolarımı izleyebilirsiniz. Sadece pardon özür dilerim arkadaşlar. O 30 bin, 40 bin, 50-60 bin TL yakın bir ikramiye kazandırdık arkadaşlar. Yalan söylemeyeyim. Yani tam emin olmamakla beraber bu hafta içinde 50-60 bin TL'ye yakın bir ikramiye kazandırdık. Örneğin pazartesi günü Bursa birinci altılarını yakaladık. İkinci altılarını yakaladık. Aynı gün Urfa'da altılarını yakaladık. 11 bin TL verdi. 30-40 bin. Pazar günü İstanbul'da birinci altılarımız 5'e kaldı. İkinci altılarını yakaladık. 10 bin küsür verdi. Yani 50-60 bin TL yakın bir ikramiye kazandırdık. Şayet ki sizler de ailemize dahil olmak istiyorsanız 0 539 930 76 55 nolu telefona isim, soy isim, ben de katılmak istiyorum diye mesaj gönderseniz en kısa sürede sizlere geri dönüş sağlanacaktır.
İki yarış koştu. Dördüncü teklik.
Kadın takipçilerimizde aylık 100 TL, erkek takipçilerimizde ise aylık 150 TL'dir. Geçelim 6. koşuya. Saat 20'de pardon çok çok özür dilerim. 20.00 yani saat 8'de 6. koşu Ahmet Atma koşusu, kısa da 8 3 ve yukarı İngilizler 2400 metre çiğ. Arkadaşlar burada ilk atım 5 numara Titforta at. Halis Karataş'la Daha sonra 2 numara President of City Müslüm Çelik'le, 1 numara Demirkurt Görkem Özçelik'le, 6 numara Otova Gökhan Kocakaya'yla ve son olarak da 3 numara Zafer Ateşi diyeceğim Özcan Yıldırım'la. 5, 2, 1, 6, 3. Saat 8.30'da 7. koşu kısa vadeydi. 4 yukarı Araplar 1400 metre çim. Arkadaşlar burada Lima takip atımdır, Gözpınarı takip atımdır, Yol Arası takip atımdır, Bornovalı takip atımdır, Gül bir takip atımdır. Ya risk alacaktık ya da hemen bütün bu safkanlara yer verecektim. Ben riski burada aldım. İnşallah da bizi mahcup duruma düşürmez. 6 numara Gözpınarı Müslüm Çelik'le banko diyeceğim arkadaşlar. İkinci altıların üzerinde kurgu bankomuz 6 numara Gözpınarı'dır. Geçelim 8. koşuya. Arkadaşlar saat 9'da 8. koşu. Handikap 16. 4 yukarı Araplar 2000 metre sentetik. Arkadaşlar burada ilk atım 8 numara Çağlayan Şelale Görkem Özçelik'le. Daha sonra 6 numara Acuntay Ahmet Çelik'le. Arkadaşlar bu iki safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlar için yeterlidir. 8, 6. Büyük oynayan arkadaşlarımız 5 numara Alev Kıran, 7 numara Özgün Taş, 2 numara Hekimoğlu ve son olarak da 3 numara Kırım Rüzgarı'nı değerlendirebilirsiniz. Geçelim sonaya. Biraz seri gideceğim arkadaşlar. Saat 9.30'da 9. koşu. İkinci altılı Gayan'ın son ayağıdır. Maiden. 3 yaşlı İngilizler 1900 metre çim. Arkadaşlar 4 numara Blaz My Boy Ahmet Çelik'le alternatif bakımdır. 4 numara Blaz My Boy Ahmet Çelik'le alternatif bakımımızdır. Dileyen arkadaşlarımız direkt bank olarak değerlendirebilir. Güvenmeyen arkadaşlarımız 11 numara Bonito, 12 numara Lenara, 13 numara Mystic Energy, 1 numara Aslan Kan, 9 numara Knispel, 7 numara Glory of the Fire, 15 numara Piano Song ve 14 numara Nikomatu Gökhan Gökçe ile değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Hepinize iyi günler, bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakınız. Görüşmek üzere.